İslam'ın anlatılmadığı her coğrafya yetimdir. Bir ülkenin ellerinden nasıl tutarsınız? Veyahut bir coğrafyanın? Yetim sadece anne veya babasını yitirmiş olan, bakıma, ilgiye muhtaç olan mıdır? En büyük yetimlik, alemlerin Rabbini hakkıyla tanıyamamak, Resulullah'ı bilememek, coğrafyaların ruhu olan ezan-ı Muhammedi'nin semalardan, kulaklardan, şehirlerden eksik olmasıdır. En büyük eksiklik, Allah'ı tanıtan, Kur'an'ı tanıtan, Peygamberimizi anlatan eğitim yuvalarından mahrum olmaktır. Ecdadımız gittiği her yerde İslam'ı hayatlarıyla, eğitimleriyle, irşatlarıyla, kurdukları medreseleriyle, bugünkü anlamda üniversiteleriyle insanlara anlatmışlardır. İşte biz de o ecdadın torunları olarak Rusya'da Başkurtların, Tatarların ve Rusların kardeşçe yaşadığı Ufa şehrinde bütün Müslümanlara hizmet sunacak Ufa İslam Üniversitesi'ni kurmak üzere yola çıktık. Daha fazla geç kalmamak için bin yedi yüz seksen dokuz yılından itibaren Rusya'da yaşayan Müslümanların dini merkezi olan Ufa şehrinde bir İslam Üniversitesi temeli attık. Çarlık Rusyası'nın üç yüz yirmi yedi sene önce resmen tanıdığı ve o günden beri faaliyetini sürdüren Ufa'daki Rusya Müslümanları Merkezi Dini Nezareti ile işbirliği yaparak kardeşlik ahlakı ve hukukunun gereği olarak Diyanet İşleri Başkanlığı öncülüğünde soydaş ve dindaşlarımızla mevcut düzeyli ilişkilerimizi din hizmetleri alanında geliştirmek ve onların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Türkiye'deki pek çok şehirle yurt dışından ilgiye ihtiyacı olan kardeş şehirler seçilmiştir. Ufa'daki Rusya Müslümanları Merkezi Dini Nezareti de bu bağlamda İstanbul Müftülüğü'nden Rusya'da yaşayan Müslüman kardeşlerimiz için din adamı ve İslam alimi yetiştirmeyi, mevcutların gelişmesini sağlamayı hedefleyen bir İslam Üniversitesi talebinde bulunmuştur.
Bu talep doğrultusunda İstanbul Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı İstanbul Şubesi tarafından UFA İslam Üniversitesi inşaatının yapımı planlanmıştır.
İstanbul Müftülüğü ile Ufa'daki e, idare, dini idare kardeş kuruluş olarak karşılıklı programlar yapıyorlar. Bu kardeşliğin bir e, nişanesi olarak İstanbul halkının çok e, önemli ve değerli katkılarıyla burada bir İslam Üniversitesi inşaatı başlatmış olduk.
Rusya Müslümanları Dini Nezareti, Rusya tarafından tanınan meşru bir kurum olmanın yanında, Diyanet İşleri Başkanlığı ve İstanbul Müftülüğü ile de samimi ve kardeşane ilişkiler yürütmekle temayüz etmiştir. on yedi Mart iki bin on beş tarihinde yapımına başlanan inşaatın iki bin on altı sonunda tamamlanması planlanmaktadır. Bu İslam Eğitim Kurumu'yla hem Rusya'da görev yapan mevcut din görevlilerinin hizmet içi eğitimleri sağlanacak hem de yetişen nesle üniversite seviyesinde İslam eğitimi verilecektir. Ayrıca üniversite bünyesinde hafız yetiştirecek birimler de olacaktır. Bu kurum başta Rusya Federasyonu olmak üzere bölgede yaşayan Müslüman kardeşlerimizin dini ve ilmi noktadan ihtiyaçlarına cevap verecek, İslami bilgi birikimine sahip nitelikli nesiller yetişmesine katkı sağlayacak ve İslam'ı yanlış yorumlama çabalarına karşı da kalkan vazifesi görecektir.
Siz Cenab-ı Alilerine can köngülümüzden biz teşekkür ediyoruz. Önce şükrümüz Allah'a, sonra sizge. Allah kendisinden o Allah Celle Celaluhu arkalı olduk zamanında en azı birge onu verir. Ha, beş milyon olsa Allah nasip etse elli milyon ecir bulup sizge kaytarır.
İnşallah, inşallah.
En azı bu. En azı. Lakin, lakin her bir lirasını Allah Teala Büyük Türk milletine, İslam dünyasına yedi yüz yıl hizmet eden milletke Allah Teala herkeske cennette sarayın yaptı.
İstanbullulara Cenab-ı Hak çok versin.
Şimdi UFA İslam Üniversitesi inşaatı, gönlü bu coğrafyayı İslami ilimlere muhtaç bırakmak istemeyen yardımsever kadirşinasları beklemektedir.